Günaydın.
Günaydın. Halil, nereye gidiyorsun? Beni yalnız mı bırakacaksın?
Zeynep. Menekşe'yi arayacağım.
Ben de geleyim seninle.
Canım. Yalnız başıma daha rahat hareket ederim. Bana bak. Artık buradayım. Hiçbir yere gittiğim yok. Yalnız Menekşe'yi bulmam lazım. Yanımda olmazsa hiçbir şeyin anlamı yok. Yani o, o olmadan... Niye geldi bu herif sabah sabah?
Yüzünü bile görmek istemiyorum Halil.
Dur bir dakika dur. Ben hallederim.
Halil evladım. Hala inanamıyorum.
Hı hı. Yaşananlar inanılacak gibi değil.
Sen dışarı mı çıkıyorsun?
İşim var.
Zeynep nerede?
Sizinle görüşmek istemiyor.
Zeynep'ciğim tahmin ettim. Ben de özellikle bu yüzden geldim. Anlattıklarımı ispatlamaya geldim. Babanın el yazısını tanır mısın Zeynep?
Ver bana.
Vicdan azabıyla yaşamaya daha fazla dayanamıyorum. Yaptıklarım için herkesten özür diliyorum. Özellikle de senden Zeynep. Beni affetmeni beklemiyorum çünkü ben kendimi affedemiyorum. Ölümünden kimse sorumlu değildir. Ahmet Sönmez. Bu Ahmet abinin yazısı mı?
Bu mektubu sana göstermemek için kendimle çok mücadele ettim Zeynep. Ama bana inanmadığını görünce...
Nasıl yaptın? Nasıl?
Hadi kızım, hadi. Şimdi artık bunları düşünme, anlıyor musun? Ha? Bak bakayım bana. Bana güven kızım. Bana güven. Artık hep yanında olacağım. Bana güven. Şimdi ne yapacağımızı düşünelim. Halil çok şükür hayatta ama o mezardaki adam kim? Bir an önce savcılığa başvurup mezarı açtırmamız lazım.
Evet. Yoksa başka türlü yaşadığımı ispat edemeyeceğim.
Sen merak etme, ben ilgileneceğim.
Ben de bu işin peşini bırakmayacağım.
İyi. Tamam. Zeynep. Nasıl olsa yalnız değilsin. Benim gitmem lazım.
Tamam, hadi git tabii.
Bana bak. Gideceğin yere benim arabayla bıraksınlar. Daha güvenli olur ha?
Yok, ben giderim. Tamam. Tamam, hadi görüşürüz.
Halil, senin paraya ihtiyacın vardır.
Aa,
Biz hallediyoruz Mithat amca.
Halil, dikkatli ol. Ben senin hesabını Halil için de para yatırırım, tamam mı?
Önemli değil.
Önemli olmaz olur mu canım? Onun artık sıkıntı çekmesini falan istemiyorum. Kötü günler hepimiz için bitecek, inan bana.
Sağ ol Mithat amca.
Zeynep, Halil için endişeleniyorum. Koruma da istemiyor. Eğer başı belaya girerse... Üf, ne işin peşinde bilmiyorum ki.
Merak etme. Sandığın gibi değil. Kız arkadaşıyla buluşmaya gitti.
Ha. Öyle yani, gönül meselesi ha? İnanayım mı?
Evet. Gerçekten hiç problem yok.
İyi. İyi.
Halil. Halil. Geldin.
Menekşem. Seni bırakır mıyım?
Halil.
Ah. Menekşem.
Geldin.
Seni bırakır mıyım? Menekşem. Yine bulacağım. Hiç bırakmayacağım seni.